Edgar hiç kimse giremiyor oyuna. O Girmek istiyorum.
Back on the grind.
Hiç kimse giremiyor arkadaşlar. Ben de internetim çok güzel çektiği için girebildim belki. Bilmiyorum ne oldu. Arkadaşlar sesim çok gelmediği için şunları kapatalım. Evet arkadaşlar. Ne mesela arkadaşlar size göster. Gidiyoruz oyuna. Aa bak, oyuncu aranıyor. Hiç kimse yok. Ha burada çıkıyor gördüğünüz gibi 10'da 1, 10'da 4. Aa bakın hiç kimse yok. Hani şu anda hiç kimse, belki dünyada herkes oynuyordur bunu zaten. Abi hiç kimse giremiyor. Hani herkes girmeye çalışıyor, oyun kasıyor. Arkadaşlar ablam da girebildi oyuna. Ya o da hani giremiyor abi bildiğin ya. Girilmiyor. Arkadaşlar çıkalım girelim sonra olur. Şu Minecraft'a bir girelim. Arkadaşlar bugün de size Minecraft'ın nasıl parasız yüklendiğini çekeriz belki. Arkadaşlar Edgar hani çok herkes istiyor. Bugün almazsanız hani belki başka günler elmastan satılabilir. Yani herkes bugün alsın. Çünkü öyle söylentiler var. Ablam da aldı, bir tanesi de giremiyor diğer ablam. Abla aldın mı Edgar'ı? Almış. Arkadaşlar isterseniz durun size göstereyim Edgar'ı. Ama sen telefonu versene. Versene bir. Arkadaşlar bakın ablam da Edgar'ı aldı. Hani herkes girmeye çalışıyor. Biz ablamla ikimiz şanslı kişilerden biriyiz arkadaşlar girebildiğimiz için. Arkadaşlar şimdi şu şeyi kapatacağım. Evet arkadaşlar. Biz Edgar'la bir deneme yapalım. Star Park'ta bir deneme yapalım. Star Park'ta bir deneme yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ablam bana istek attı. Kabul edeceğim. Bunu ya giremiyor ya. Arkadaşlar durun bir dakika. Ya sen neden benim arkadaşıma istek atıyorsun ya? Arkadaş çıkıp gidelim. Dur Vedat benim arkadaşım var. Çok güzel oynuyor. Ondan gireceğim. Oyun oynayacağım. Dur bir dakika ya, girmiyor. Şu bir tane uygulamaya girip çıkalım. Belki girer. Bakalım nasıl çıkacak. Arkadaşlar yeni karakteri. Abi hala buradan çıkmadı ya. Buradan çıkmadı. Dur bir tane uygulamaya girelim.
Ya abi bir tane uygulamaya girip çıkabilecek miyiz? Hani orada bir sürü kimse giremediği için oynayamıyoruz. Abi sen girdin mi oyuna? En baştan başladı. Ben rahatlıkla giriyor. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sizden bir Edgar'ı deneyelim. Bakalım Edgar. Bildiğiniz gibi Edgar suikastçı. Aa bakın can alıyor bildiğin. Ama bunu en güzel şeyde deneriz. Bu sıkıyor ya bize, bakın can alıyor bildiğin. Gördüğünüz gibi can alıyor. Adamın bildiği canını alıyor. Bir de böyle zıplıyor ama adamın canını götürmüyor. Hani bu bildiğiniz gibi yakın, bakın yakın şey, yakındakileri tek vurabiliyor. Onun için hani mesela adam orada, adam oradan size sıkıyor. Siz yanına atlayıp vuruyorsunuz. Bakın adamın canı gitmiyor. Atlayınca. Edgar bir de hani özellikleriyle biraz El Primo'ya benziyor. Mesela El Primo canı götürüyor ama bu götürmüyor. Bu sadece şey için. El Primo da yakından vuruyor. Yakın savaşçı. Bakın şu bakalım bunun canını götürebilecek mi? Sonuçta bu robotun canını götürmek çok zor oluyor ama Edgar çok rahat götürmüyor. Böyle 540 540 indiriyor adamın canını. Can aldığı için bence Edgar'ı herkes oynamak ister. Bakın abi can alıyor. Hah, canı doldu. Bir adamla savaşıyorsun, canın doluyor savaşırken. Ama bunun bir de şöyle bir özelliğiniz var. Ultiniz dolmadan yanına atlayamıyorsunuz. Mesela Colt gibi veya başkası uzağa atabilen uzun menzilli arkadaşlar bunu uzaktan öldürebiliyorlar. Ama ultisi dolarsa onun yanına gider. Hani güzel oynuyor Edgar arkadaşlar. Çıkalım şuradan. Destanser bir de Edgar. Abi oyunda da hiç kimse yok ki yani. Biz nasıl girelim?
Şu evet olsaydı var ya, boss'a girelim. Edgar'la boss'u güzel oynarız ha. Yok ya da boss'u neyle güzel oynarız. Bir hani oynayalım. Abi ama birkaç kişi girebilmiş oyuna. Kesin herkes Edgar. Oha, herkes Edgar. Bak, herkes Edgar bildiğin. Herkes Edgar oynar tabi abi, öldürdü bildiğin direkt beni. Benden neden olmadı? Ben de öldüm ya. Boss'a bak abi, canı gitmiyor bildiğin. Yakın savaşçı ama. Arkadaşlar işte Edgar'ı hiç çok az kişi girebiliyor. Arkadaşlar ben onun için burada videoyu bitiriyorum. Dur arkadaşlar. Şunu bitirelim. Ya şunu bitirmiyor ki abi. Arkadaşlar şöyle bitirelim.